Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün e, kağıt falı bakacağım. Yani bir miktar kahveyi şöyle göstereyim. Telveyi e, kağıdımın üzerine dökeceğim. Zaten bildiğiniz bir bakım. E, uzun süredir yapmıyordum ve bugün yapmak istedim açıkçası. E, güzel bir şekilde detaylandırıyor, güzel sonuçlar veriyor ve bu yüzden de istediğiniz için istek üzerine tekrardan yapmak istedim. E, şunu da belirteyim. Arkadaşlar yeni bir <laughs> kanal açtım biliyorsunuz. E, bilmeyen arkadaşlarım var ise onlara da söylemek istiyorum tabii ki. Gözde Öztürk e, adı altında farklı bir konsept. E, makyaj yapıyorum. İşte cilt bakımı, saç bakımı, e, işte merak ettiğiniz ne varsa tırnak protez gibi konuları ele aldım. Bugün büyük ihtimalle tırnak protezi çekeceğim orada. Merak ettiğiniz bir konu vesaire varsa lütfen oradan belirtebilirsiniz. Ve beni desteklemenizi istiyorum arkadaşlar. Biliyorum güzel destekler veriyorsunuz. Desteklerseniz de çok mutlu olurum. Sizlere güvenerek açıkçası açtım ben o kanalı. Toplulukta paylaşırım. Benim YouTube ailem de bana destek verir diye düşündüm. Umarım destek verirsiniz. Dediğim gibi kolektife niyet alıyorum ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve fotoğraf, e, çok özür dilerim, WhatsApp e, numaramı da paylaşmış bulunmaktayım. Oradan tıklarsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, sizler dilek tutun lütfen. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Umarım oruçlar kolay gidiyordur arkadaşlar. Ee, zorlanan arkadaşlarımız varmış. Ee, işte zorlanıyoruz Gözde Hanım, biraz sıkıntılı oluyor diye yazanlar oldu. Yani arkadaşlar şöyle bir e, durum da söz konusu aslında bakarsanız. Hani bu oruç e, aslında hani zorlanıyorsanız eğer ki ya da e, sağlık problemleriniz var ise hani tutulmaması, zorlanarak tutulmasından ya da hani bazı arkadaşlar çok fazla uyurlar e, işte oruç tutarken. Uyumak ya da zorlanmak bence e, sıkıntılı olabilir sizin için. O yüzden hani böyle kolay geçiyorsa tutun arkadaşlar. Yani işte kronik bir hastalığınız varsa, devamlı e, ilaç kullanmak zorundaysanız tabii ki hani bu sizin için zor olabilir. Evet, şöyle bir gösteriyorum hemen. Bu sizin gördüğünüz gibi kağıt falınız sevgili YouTube ailem. Evet, şöyle göstereyim. Bir sürü yollar çıktı. Gördüğünüz gibi yollar, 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 yollar. Her tarafta yol var. Evet.
Evet sevgili arkadaşlarım, öncelikle bir insan var ki burada e, maddiyatla alakalı sizinle birlikte olduğunu görebildim. Yani geçmiş dönemlerde evet seni seviyorum, sana aşığım, işte sensiz yapamam vesaire gibi konulara e, çok fazla değinmiş. Fakat bunun asıl e, düşüncesi parayla alakalı olan bir durummuş. O şekilde görünüyor. Ve bir miktar parayı sizden aldıktan sonra ya ortalıklardan kaybolmuş ya da e, dediğim gibi size sırt dönmüş olabilir bu insan. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi benim baktığımda e, bundan sonra şu olacak. Tekrardan maddiyatla alakalı olan bölümü çöküntüye girecek ve gördüğünüz gibi önünüzde eğilecek. Ama sizin de sırtınız o insana karşı, ay, <laughs> sizin de e, sırtınız o insana karşı biraz dönük olduğunu görebildim. Yani sırtınız dönük, artık onun yalanlarına, e, palavralarına artık kanmayacaksınız ve bu insanın gerçekten politikacı bir tip olduğunu, böyle e, her şeyi çok fazla abartarak belirttiğini ya da çok fazla vicdan yaptığını, evet bunları hissedeceksiniz ve bu bağlamda da bu insanı hayatınızın dışına doğru atacaksınız, istemeyeceksiniz ve yeni bir aşk yelkeni görünüyor burada. Ee, yeni bir sayfa açacaksınız gördüğünüz gibi. Bu yeni sayfanın içerisinde esmer bir insan olacak. Ee, yeni tanıyacaksınız. Evet, bir miktar böyle e, başınızı dinledikten, kafanızı dinledikten sonra bu insanı yeni tanımaya başlayacaksınız ve tanıdıktan sonra ciddi oranda e, diyeceksiniz ki eskiye dönüp baktığınızda ya ben aşk meşk yaşamamışım. Ben sadece cüzdanlık yapmışım ya da A T M'lik yapmışım ben bu insana diyeceksiniz. Hani e, devamlı bir maddiyatla alakalı, devamlı maddiyatla alakalı bir durum e, artık sizi de sıkmaya başlamış. Sırt dönmüşsünüz ve başka bir insan görünüyor e, hayatınızın içerisinde. Siz bunu, e, siz bu kişiyi istemiyorum dedikten sonra size düşman olacak ve takıntılı bir tip haline gelecek. E, o insandan biraz zor kurtulabilirsiniz. E, dikkat ediniz lütfen. Devam ettiğimde kişisel olarak kendi benliğinizde biraz kaybolmuş olduğunuzu gördüm. Kendinizi bile bu aralar tanımıyor, yani tanıyamaz hale gelmişsiniz. Ve diyorsunuz ki ya bende bir değişiklik var. Bu neden kaynaklanıyor acaba? Bunu çok büyük bir soru işareti yapabilirsiniz kendi kendinize. Ben hemen söyleyeyim. Yılların birikimi, gerçekten yılların vermiş olduğu o birikim en sonunda patlıyor ve sizin ruh değişiminizi ortaya çıkartıyor. Ve bu ruh değişimi yakın bir süre içerisinde son bulacak ve gerçekten çok sıkıntı yapıyorsunuz. Hani sevmediğiniz huyları almışsınız, e, istemediğiniz şeyleri yapıyorsunuz. Artık böyle e, hani insanları istemeden kırar bir vaziyete gelmişsiniz. Ama bu düzelecek. Merak etmeyin. Bir ay içerisinde bir vade görünüyor. Bir ay içerisinde bu tamamıyla düzelecek. Merak etmeyin lütfen.
Evet, bir devlet dairesi görünüyor ve bu devlet dairesinden alacağınız var. Yani bir mahkeme açmış olabilirsiniz. Kendinize uyumlayın lütfen. Bir mahkeme açmış olabilirsiniz. Toplu bir para alacak olabilirsiniz. E, mirasla alakalı olan bir durumunuz olabilir ya da büyük bir tazminat davası olabilir. Eski iş yerinize dava açmış olabilirsiniz. Bakın, toplu bir emanet geliyor. E, bir erkekten gelecek olan toplu bir emanet sizin hanenize doğru girecek. Ve bu toplu emaneti sermaye olarak kullanacaksınız. Ya bir iş açacaksınız, ya arabanızı yükselteceksiniz, ya altın yapacak, yani bir şey yapacaksınız. Size geldiği gibi gitmeyecek aslında bu para. Bir müddet sizde bekleyecek, bir müddet sizde barınacak. Daha sonra bir şeyler için kullanacaksınız. Boşa gitmeyecek bu para. Resmen ilaç gibi gelecek size, ben söyleyeyim. Evet. Şöyle parlıyor, şöyle tutayım da. Heh. Küçük küçük balıklar çıkmış. Ee, bu küçük balıkların anlamı ise e, sizin nasip kısmetinizin artık açıldığının anlamına gelmektedir. E, nasip kısmet artık yavaş yavaş açılmaya başlamış sevgili dostlarım. E, biraz böyle eskilerden kalma e, nasip kısmette bir daralma ve çöküntü söz konusuymuş ama bu açılan nasip kısmetinize siz bile inanamayacaksınız. Çünkü çok güzel bir e, hayat sizin için artık yeni başlıyor diyebilirim. Soru işareti üzerine soru işareti kurmuşsunuz. Çok fazla soru işaretleriniz var. Ve yedi vade içerisinde bir insan ile alakalı yaptığınız soru işaretiniz tamamıyla aydınlanacak. Tamamıyla gün yüzüne çıkacak. Ve sizin e, soru işaretleriniz var. Çok fazla soru işaretlerinizin olduğunu görebilmekteyim. Gelecekle alakalı, kişilerle alakalı, özellikle işiniz ve geleceğinizle alakalı olan çok fazla soru işaretleriniz var. Ama bu soru işaretlerini yapmanıza gerek yok. Kendi kendinizi sorguluyorsunuz. E, arkanızı dönüp eskiyi çok fazla yad edebiliyorsunuz. E, bana kalırsa, benim düşüncem bana kalırsa eskiyi hiçbir şekilde yad etmeyin. Çünkü gelecek zaman dilimi, olacak olan zaman dilimi artık sizin e, iyiliğinizle alakalı olan bir şey. Bir güzel bir anahtar görünüyor. Şurada göstermek istiyorum. Güzel bir anahtar var. Ve bu güzel olan anahtar da sizin hanenizin, kapınızın anahtarı. Büyük ihtimalle uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız bir soru işaretiniz var ise o olabilir, onun anahtarı olabilir, çözüme kavuşacak artık anlamındadır. Ya da hane taşımak isteyen arkadaşlarım var ise onun anahtarıdır diyebilirim. Evet, sizleri korkutmak değil niyetim. Ee, burayı biraz bastırarak söyleyeceğim sağlık problemi olarak. Arkadaşlar, üç adet sağlık problemi gözlemlemekteyim. Bir tanesi e, Kardiyoloji ile alakalı, kalple alakalı olan bir sağlık problemi. Bir tanesi üst solunum yolları enfeksiyonu ile alakalı sağlık problemi, boğaz ve üst solunum yolları ile alakalı. Üçüncüsü ise eklem yerlerinizle alakalı olan ve böbreklerle alakalı olan sorunlar görebilmekteyim. Eğer ki böyle bir şeyleriniz var ise e, doktora danışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada e, görünebildiği kadarıyla biraz sağlık problemi gördüm. Bunlar da stresle alakalı olduğunu söylemek istiyorum. Son olarak e, sevgili arkadaşlarım, şurada bir at şahlanmış, artık muradımız oluyor. Beklediğiniz, istediğiniz, niyet ettiğiniz şu an içerisinde ne var ise teker teker gerçekleşecek. Hiçbir şekilde merak etmeyin lütfen. Ee, artık tamamıyla bir düzelme dönemi başlayacak sizler için. Ve arkadaşlar şunu da belirteyim, e, huzurlarınızdan ayrılacağım. E harfinde bir insan çıkmış burada. E, istediğiniz bir haberi size resmen yıldırım gibi getirecek ve hanenin içerisine bırakacak gidecek. Bir insanı da çok fazla baş tacı yapmışsınız. E, biraz böyle fazla baş tacı yapmışsınız açıkçası. Onu da biraz böyle egolarını yükseltmeye başlayabilirsiniz. Dikkat edin lütfen. Evet, dilek tutun bakalım sevgili dostlarım. Bir de parmak basalım şuraya. Nereye bassak, nereye bassak? Ee, şuraya basacağım. Şuraya. Dilek tutun bakalım. Evet. Öncelikle şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Bir e, bebek suratı gibi göründü. E, bir bebek isteyen arkadaşlarım var ise erkek bebeği yorabiliyorum. E, eğer bir bebek değilse tuttuğunuz e, dileğiniz, erkek bebek her zaman için hayırlı bir haberdir. <clears throat> Bir hayırlı haber geliyor tuttuğunuz dilek ile alakalı. Uzun burunlu, bakın uzun burunlu bir insan yan profil oturmuş düşünce yapıyor. E, bu insandan büyük bir nasip ve büyük bir haber alacaksınız. Bilginiz olsun, ikili vadeler içerisinde tuttuğunuz dilekleriniz de kabul olacak. Çünkü çok güzel, etrafı aydınlık bir şekilde çıkmış bulunmakta. Evet sevgili YouTube ailem, beni dinlediğiniz için çok teşekkür etmekteyim. Ee, gerçekten çok değerlisiniz benim için. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Ee, zil bildirimlerini açın ki benden haberdar olabilmek için. Sizleri çok çok seviyorum. Bireysel bakıma da bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlarım.